bayağı adam sayıp bir yere getirdi. Ve sen yediğin tabağa tükürüyorsun be. Utan. Nereye gelirsen gel kardeşim ya. Yapmayın ya. Zayıflar bunlar. Bu adam boşuna iki tane topçudan dayak yemedi hocam. İki tane futbolcu bunu dövdüler. Bak bunu birinci günden beri söylüyorum. Bu sorunlu bir adam. Bu Fener'e de sorun olacak. Hep beraber göreceğiz. Bu Fener'e de sorun olacak. Hep beraber göreceğiz. İki tane futbolcudan dayak yiyorsa kabahat sendedir. Ne demek en şerefli kulübü. Ha şerefli kulüplerinden birine geldim doğru. Sen bu cümleyi söylüyorsan zaten adam değilsin. Adam değilsin. Benim için adam değilsin. Beni bağlamıyor. Ben Galatasaraylı falan değilim. Fenerli de değilim. Beştaş da değilim. Her kulübün şerefi vardır abi. Aynen öyle. Sen bu cümleyi söyleyemezsin. Ben Ankara güçlü olarak alınırım. Gençlerle eski futbolcu olarak alınırım alınırım abi. Evet. Ne demek la? En şerefli. Sen en şerefliye gittin. Diğerlerinin hepsi şerefsiz. Evet. Biri çok şerefli biri asker. az de değil. sana o cümleyi söylerse ne yaparsın Kerem? Bir de sana senin söylediğin cümleyi söylerse sen de mi şerefsizsin derse ne yaparsın? Kerem onu düşün. Bir lafı ederken nereye gideceğini düşün. Ne yapacağını düşün. Aynı şey sana yapılırsa nasıl bir tepki vereceğini düşün. Sen bunları düşünürsen iyi ve büyük futbolcu olursun. Bunları düşünemezsen çok yakın zamanda çok şeyini kaybedersin.